BYD Tang'ın tamamen elektrikli versiyonu 108,8 kWh kapasiteli BYD Blade batarya ile donatılmış durumda. Bu batarya 170 kW hızlı şarj desteği sunar ve %30'dan %80'e yaklaşık 30 dakikada şarj edilebilir. Ev tipi şarj istasyonlarında ise 11 kW AC şarj desteği mevcuttur. Bu da kullanıcıların bataryayı evde kolayca şarj etmesine olanak tanır. BYD'nin Blade bataryaları uzun ömürlü performansı ve yüksek dayanıklılığıyla öne çıkmaktadır. Bu bataryalar 3000 tam şarj ve deşarj döngüsüne kadar performansını koruyacak şekilde tasarlanmıştır. Bu da yaklaşık olarak 1 milyon kilometrelik bir kullanım ömrüne karşılık gelir. Global pazarda BYD, Blade bataryalar için 8 yıl veya 500 bin kilometreye kadar garanti sunarken Türkiye'de bu garanti süresi 8 yıl veya 200 bin kilometre ile sınırlandırılmıştır. BYD Blade batarya teknolojisi yüksek güvenlik standartları ve dayanıklılığı sayesinde kullanıcılarına uzun vadeli ve güvenilir bir sürüş deneyimi sağlar.